Gülşen'in Lezzet Atölyesi'nden herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yepyeni bir tarifle karşınızdayım. Brownie tarifini vereceğim sizlere. Herkes merakla ve heyecanla beklediğini söyledi, dile getirdi. Ben de hemen video çekime başlıyorum. Arkadaşlar öncelikle sosunu yapmamız gerekiyor brownie'de. Brownie'nin sosunu ocakta tencerede pişiriyorsunuz. Ben şöyle pişirdim, önceden hazırladım. Soğuması gerekiyor çünkü. Bunun içerisinde neler var? 2 su bardağı süt, 1 su bardağı toz şeker, yarım su bardağı sıvı yağ, 2 yemek kaşığı kakao. Sosumuz bundan ibaret. Bunu tencereye alıyoruz. Kaynayana kadar hızlı bir şekilde karıştırıyoruz. Homojen bir kıvam elde ediyoruz. Kaynamaya başlayınca 1 dakika kadar kaynatıp altını kapatıp kenara alıyoruz. Soğumasını bekliyoruz. Bu brownie'mizin sos kısmı. Şimdi de kek harcını anlatmaya başlıyorum. 4 tane yumurtamız var oda ısısında. 3 yemek kaşığı kakaomuz var. 1 su bardağı süt, 1 su bardağı sıvı yağ, 1 su bardağı toz şeker, klasik su bardağı gördüğünüz gibi, 1 su bardağı un, 1 paket vanilya, 1 paket kabartma tozu ve brownie'mizin olmazsa olmazı çekilmiş fındık. Ben bir çay bardağı kadar kullandım, büyük bir çay bardağı. İrili ufaklı bu şekilde çekiyorsunuz. İsterseniz elinizle 4'e 5'e de bölebilirsiniz. Ben rondoda böyle birazı tam kıyılmış, birazı böyle iri parçalı kalmış şekilde seviyorum. Malzeme listemiz bunlar. Normal kek harcı gibi önce yumurtayla şekeri çırpıyoruz. Sonra sıvı malzemeleri ekliyoruz. Daha sonrasında diğer kalan malzemeleri ekliyoruz. Buradaki tarifteki püf noktası arkadaşlar sizin de dikkatinizi çekmiştir. Unumuz çok az. 1 su bardağı. Kek harcımız biraz sıvı olacak. Normal kek harçlarından daha farklı. Kesinlikle endişeye kapılmayın. Pamuk gibi muhteşem bir brownie kekiniz olacak. Birazdan çırpıyorum. Malzemeleri karıştırıyorum ve size sıvılığını göstereceğim. Evet arkadaşlar, kek harcımızı çırptık. Şu an borcama dökeceğim. Sıvılığını size göstermek istiyorum. Normal kek harçlarından farklı. Daha sıvı bir kıvamı var.
İyice döktükten sonra şu anda fırına göndereceğim. 180 derece alt üst ayarda, fanlı değil arkadaşlar, dikkatinizi çekiyorum. 180 derece alt üst ayarda güzelce pişene kadar, kürdan testinden geçene kadar pişiriyoruz. Her fırının pişirme süresi farklı olduğu için ben dakika veremiyorum. Benim fırınımda 25-30 dakika arasında pişiyor. Siz kendi fırınınızı daha iyi bilirsiniz. Piştiğinde alıyoruz. Daha sonrasında tekrar sosunu dökmek için geliyorum. Evet arkadaşlar, kekimiz pişti. Şimdi fırından çıkardım. Bir dakika kadar ilk sıcağının geçmesini bekledikten sonra şimdi dilimleyip sosunu dökeceğim. Pamuk gibi bir dokusu var. Evet, şimdi sosumuzu dökeceğiz. Sosumuzu bir güzel karıştırdım. Pişmişti, soğumaya almıştım. Karıştırdım. Şimdi üzerine döküyoruz. Sosu ilk önce size fazla gelebilir ama bu bekledikçe çekecektir tüm sosunu ve bol soslu bir brownie'dir. Birkaç saat bu şekilde dinlendirdikten sonra tadım ve doku testine geçiyoruz. Evet arkadaşlar, şu an beklenen an geldi. Brownie'miz pişti, sosunu bir güzel çekti. Şu an doku testine geçeceğiz. Şöyle göstereyim size yakından. Islak ıslak, nemli, bol fındıklı bir brownie. Bakın sosunu iyice çekmiş, her tarafı ıslak, nemli bir şekilde. Lezzet olarak da efsane. Eminim bu tarifi denedikten sonra diğer tariflerinizi unutacaksınız ve defalarca bu tarifi denemeye devam edeceksiniz. Sayfamda tarifi yayınlıyorum. Beğeni ve kaydetlerinizi bekliyorum. Sağlıkla kalın, afiyetle kalın. Gülşen'in Lezzet Atölyesi'nden uzakta kalmayın.